Dostlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle find komutunu üzerinde çalışacağız. Find komutu nedir? Gelişmiş bir Linux terminali üzerinde arama için kullanılır. Size şöyle göstereyim. Öncelikle aramak istediğim dizine gitmek istiyorum. Bunu da şöyle gideceğim. Dizinim gördüğünüz gibi test klasörüm. Masa üstünde 4'e kadar da test 1, 2, 3, 4 adında txt dosyalarım var. Bunu cd masaüstü diyerekten masaüstü klasörüme gittim. Cd test diyerek test klasörüme gittim. Ls diyerekten listeledim. Gördüğünüz gibi. Ama find komutunu şöyle düşünebilirsiniz. Birçok dosya var. Bu birçok dosyanın içerisinde arama yapmak istiyorsunuz ve aradığınız sonucu bulmak istiyorsunuz. Bunu öncelikle find nokta tire name nokta şu anki bulunduğum klasörü temin ediyor. Yani burada bulunuyorum diyorum. Ama buradan nokta yerine başka bir yerde aramak istiyorsanız onun yolunu da belirterek arama yapabilirsiniz. Find nokta name adını gireceğim diyorum. Adı da test. Gördüğünüz gibi alt tire 1 yaptım. Soru işareti neyi ifade ediyor? Soru işareti olan yerde birçok dosya olabilir. Bana bunları bul diyor. Siz eğer ki atıyorum burada 10 yazıyor. Onu da göstereyim. Burada size bir belge oluşturayım arkadaşlar. Test 11.txt adında belge oluşturdum. Önce bunu deneyelim. Test alt tire soru işareti tek hanelilere ara yani demek istiyorum burada. Nokta txt bastığımda gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 olarak geldi. Peki ben bunu iki tane soru işareti yaptığımda nasıl bir sonuç alacağım? Gördüğünüz gibi iki tane, bir tane sonucum olduğu için iki haneli bize bunu buldu. Eğer 3 olursa 3 hane. Find komutunda böyle bir arama işlemi yapabiliriz. Bu karmaşık dosyalarda işinize yarayabilecek bir komut. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.